Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşam Koçu, Spritüel Danışman Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, en güzel videolarla da karşınızda olmaya çalışıyorum. Ee, bütünün adına gelsin. Yeni bir su videosu hazırladım arkadaşlar sizlere. Ee, yakın gelecekte ve özellikle bu dönem içerisinde sizi neler bekliyor onları görmeye çalışacağım. Yoğun, e, derin bir nefes alın, duru görü olacak arkadaşlar. Bu sefer içine ada çayı atacağım. Önce dileğimizi yazacağız. Sonra e, akışına bakacağız arkadaşlar. Buraya e, aşk hayatı diyorum. E, maddiyat diyorum. Maddiyat ve para durumu. E, ve aklınızdaki kişini ek- ekliyorum. Aklınızdaki kişi ile gelecek var mı yazıyorum. Bütünün adını arkadaşlar, kolektif adına olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Derin bir nefes alın. Ada çayını atıyorum arkadaşlar. Şöyle niyetinizle beraber bakalım duru görü olacak bu. Yüreğinizde yanan bir ateş görünüyor arkadaşlar. Uzun zamandır sessiz kaldığınız ama e, aslında çevrenin de dolduruşa geldiğini, dolduruşa getirdiğini görüyorum sizi. E, bir konuda çok hassassınız. Özellikle şu aralar. Dokunsalar ağlayacaksınız ama içinizde böyle bir alev topu çıkmış arkadaşlar. Bir konuda e, size vicdan azabı yapan birisi görünüyor. Esmer, e, uzun, hafif toplu bir erkek var. E, biraz suratı toplu gözüküyor arkadaşlar. Üst tarafı omuzları geniş çıkmış. Karşıdaki bayanı hatta böyle içerisinde bulunduğu ortamda çok e, durgun ve sıkıntı içerisinde görüyorum. Bu bayana karşı vicdan azabı yapmış ve pişmanlığı görünüyor arkadaşlar. Çok sessiz kaldığınızı görüyorum. Ama çevrenizin dolduruşuna ve e, ateşlemesine gelmeyin. Çünkü aslında istediğiniz gibi bir sonuca ulaşacaksınız ve çok yakın vade içerisinde, iki ya da üç hafta içerisinde bu sessiz kaldığınız ya da durağan durumun içerisinden çıkacaksınız.
Bir taraftan e, pişmanlık görünüyor. İki tarafta da çıkmış. Yalnız e, sizin biraz daha e, aceleci kararlarınız var. Ani tepkiler ya da e, hareketlere geçmeyin. Şu aralar özellikle sessiz kalmaya çalışın. Karşı tarafta biraz daha inat ve kızgınlık görünüyor. Aslında sizden yana e, şu anda ben hata yapmadım ya da e, bütün suç onda diyorsunuz ama içten içe de e, iki tarafta da hata var. Bir türlü eşitlik ve denge kurulmamış. Belirgin bir e, K harfi görünüyor arkadaşlar. Adında ya da soy isminde olabilir. Bir yerde E harfi çıkmış. Yalnız e, böyle iki tane işaret görüyorum arkadaşlar. Böyle üçgen gibi çıkmış. Size gelecek bir alternatifi değerlendireceksiniz. E, hatta ucunda da çok güzel bir yol var. Böyle gidip gitmemek arasında kararsız kaldığınız bir yol gözüküyor. Aslında iki tarafında endişeye düştüğünü görüyorum. Yani duygusal anlamda. E, iki tarafta da bir e, sanki düşünce var. Şu aralar anlam yüklemeyin. Tedirginliğiniz çok fazla gözüküyor. Hayatınız hep mücadeleyle geçmiş. E, fakat bu dönem içerisinde artık yani istikbaliniz çok parlak görünüyor. Evden birisinin de niyeti ya da dileği yerine gelecek. Böyle çok uzun zamandır istediği bir konu var arkadaşlar. Burada çok parlak bir yıldız ve aydınlık görünüyor. Yani bu çocuk da çocukla da ilgili olabilir. Aileden birisinin beklediği bir konuyla alakalı da olabilir. Çok güzel bir aydınlık ve istikbalinin parlak olduğu bir süreç gözüküyor. Burada ertelenen bir işiniz var. Beklemişsiniz. Hatta bir haksızlığa uğramışsınız arkadaşlar. İşle alakalı. Şu an içerisinde sadece hissiyatınızı ve düşüncelerinizi yoğunlaştırın. Aslında sanki bir yere tekrardan dönüşüm ya da adımınız olacak gibi gözüküyor. Yani aniden bir haberin geleceğini görüyorum. Özellikle böyle bir hafta içerisinde. Çok net bir üç tarihi çıkıyor arkadaşlar. üç hafta olabilir, üçlü bir tarih olabilir. En geç e, ayın üçüne de dikkat edin. Ocak üçe. Burada bir evlilikle ilgili bir konuşma gözüküyor arkadaşlar. Aslında birinin korktuğunu ve tedirgin olduğunu görüyorum. E, sanki niyetinizde var ama e, biraz hassassınız ya da düşünceleriniz şu an içerisinde yeterli değil. Karşı tarafla alakalı da aslında yani düşündüğünüz kişiyle ilgili de e, çok net bir arkadaşlar burada bir ışık var. E, yani duygularınızı doğru zamanda açın. Tedirginlik ya da korku içerisine e, sokmayın. Karşı tarafı da biraz daha anlayışlı görün. E, bu evlilikle alakalı konunun gündeme geleceği gözüküyor. Aslında doğru zamanda mıyım değil miyim kaygısı da var. İçinizde bir şüphe ya da endişe çıkmış.
Bir anda parladığınız bir mevzu görünüyor arkadaşlar. Bir anda e, anlık gerilim ya da e, soğukkanlı duramıyorsunuz. Aslında kendinizi frenlemek istiyorsunuz ama şu aralar biraz durduramadığınızı görüyorum. E, acele ve e, ani tepkilere girmeyin. Çünkü olacak işlerinizde de böyle bir sanki düğüm var. Birbirine girecek gibi gözüküyor. Çok e, tedirgin olduğunuzu görüyorum. Özellikle arkadaşlar yani böyle bir ciddiyet adımı var gözüküyor burada bekar olan arkadaşların evlilik yolu açılacak. Çok güzel bir böyle buket deste çıkıyor arkadaşlar. Böyle resmen bir gül destesi gibi çıkmış. Yani niyetinizle alakalı aslında yolunuz çok ferah bir e, Y harfi görünüyor arkadaşlar. Bir yerde e, S harfi çıkmış ve F harfi de görünüyor arkadaşlar. Adınızda ya da soyadınızda varsa ya da düşündüğünüz kişiyle ilgili artık boşa kürek çekmiyorsunuz ve netice e, sizin hayrınıza olacak. Böyle sırtınızda sanki yükünüzü almışsınız gidiyor gibi görünüyorsunuz. Ama bu uzun bir yolculuk evlilik kapısı gibi çıkmış. Tedirginliğinizi bir kenara atın. Burada e, bir hafif e, toplu bir bayanın sağlık sorunu görünüyor. Hatta sizden biraz uzakta olan birisi gibi çıkıyor. E, yalnız bu kişi sizin yakınınız, anne olabilir, teyze olabilir. E, sanki sağlığıyla alakalı biraz endişeli ve korkulu çıkmış ama kısa zaman içerisinde de sıhhat bulacak. E, gurbette olabilir yani ya da uzakta olabilir. Ama siz bu habere başta biraz sıkıntı yapacaksınız. Sonrasında ferahlamanız olacak. Burada da arkadaşlar bir e, alacak verecek işe çıkmış. Akraba içinde olabilir ya da para verdiğiniz ama uzun zamandır beklediğiniz bir paranın sanki gelişi e, gözüküyor ama sizde biraz hırçınlık ya da baskınlık olabilir. Karşı tarafa baskı kuracaksınız arkadaşlar. Böyle başak olabilir, yengeç olabilir. E, biraz daha baskı kuracağınızı görüyorum. Ya sizin burcunuz ya da karşı tarafın. Ama ben e, biraz daha esnek davranın. Çok fazla da bu konuyu ciddiye almayın. Yani kendinizi üzüyorsunuz. E, sağlığınıza da zarar. Şu anda sıkıntı ve stres altında olduğunuz gözüküyor. Çok e, istediğiniz ya da beklediğiniz bir haberin gelişi görünüyor. Özellikle aşk hayatınızla alakalı çıkmış resmen bir çan var arkadaşlar. Yani bu e, harekete geçme anlamında sizi düşünen birinin olduğunu ve e, ya da karşı tarafla alakalı hızlanacak kararlarınızı gösteriyor şu an içerisinde. Ama Enerjinizi böyle depolayın. Çok üstüne düşmeyin. Hatta şunu da söyleyeyim, tam orta yerindesiniz. İki kalp görünüyor. Arada çıkmış, üstünde bir çan var. Yani bu iki yüreğinde bir araya gelişi, aşkla net bir başlangıç ya da e, düşündüğünüz kişi de olabilir arkadaşlar. Bu platonik aşktır ya da e, ayrılmışsınızdır ama kavuşma vaktinin artık geldiğini, hatta size e, çok güzel bir ışık yakacağını da gösteriyor burada. E, İkizler Burcu olabilir arkadaşlar. Balık burcu olabilir. Biraz daha böyle kavuşmanın netleşeceğini, yakınlaşmanın olacağını söyleyebilirim. Özellikle sekizli bir tarih çıkmış. Ayın on sekizine, yirmi sekizine dikkat edin. Önümüzdeki günlerdeki zaman içerisinde iki valiz görünüyor arkadaşlar burada. Ee, aslında böyle toplanmış ya da bir eşya diyebilirim. Yani böyle elinizden çıkartmak da istiyorsunuz. Bir taraftan sanki böyle kapının ağzında durmuş gibi gözüküyor bu eşyalarınız. Yani bir anı, bir hatıra da olabilir. Sanki böyle kenara koymuşsunuz bunları ama beklemeye durmuşsunuz. Yani bunun e, sizin yükünüz olduğunu düşünüyorum ya da yer değişikliği istiyorsanız da bu da gerçekleşecek. Ama e, çok bir evhane değil. Yani bu bir e, kariyer, iş adına da olabilir. Çünkü çanta iki tane valiz koyu renk görünüyor arkadaşlar. Burada kenara e, koyulmuş olarak çıkmış. Biraz daha farkındalığınız artacak. Dikkat çekeceğiniz e, bir süreçten geçeceksiniz. Hatta şunu da söyleyebilirim. E, kendinizle alakalı yapacağınız bir yatırım ya da e, parasal anlamda bir düzenin yerine oturacağını gösteriyor. Çok yakın zaman içerisinde ama böyle çok güzel bir e, bembeyaz bir kağıt görünüyor arkadaşlar. Bu bir başvuru ya da resmi bir evrakla alakalı çözeceğiniz bir e, netleşme ya da çözüm olarak görüyorum. Hatta e, sizin de uzun zamandır beklediğinizi ve direndiğinizi gösteriyor bu konuda. Artık sonuna kadar gelmişsiniz. E, iki bin yirmi birin başında çok ciddi hamleleriniz var. Ve e, burada da niyetinizde bir araba varsa arkadaşlar, çünkü çok güzel bir araba çıkmış, almak istediğiniz ya da niyet ettiğiniz bir şeyin yerine geleceğini gösteriyor. Bu arada zaten haksızlıklar ya da adaletsizlik, dengelerin yerine oturacağını gösteriyor arkadaşlar. Küçük bir haksızlık ya da huzursuzluk yaşamış olabilirsiniz ama tereddüte düşmeyin. Ben sizler için Katina kartı da seçeceğim arkadaşlar. Bakalım. Aşk adına bekleyenler için olsun. üç tane seçiyorum arkadaşlar. Platonik ya da ayrı olanlar için gelsin özellikle. Karşı tarafın düşüncesi, duyguları ve sonucunuz nasıl olacak?
Bakın çok güzel sağlam duruş sergilemişsiniz. Hatta hareketlerinizle karşı tarafı şaşırttığınızı görüyorum. Ama iyi şans yanınızda olacak. Artık e, sizin kıymetiniz ya da değeriniz anlaşılacak ya da fazlasıyla e, karşı tarafın dikkatini çekmeye başaracaksınız. Ama uzun soluklu, hatta köklü ilişkiler adına e, istediğiniz olacak, sonuca ulaşacaksınız. Burada da e, mutluluğa adım atacağınızı gösteriyor. Çok kısa zaman içerisinde dileğiniz ya da isteğiniz neyse o yönde ilerleyeceksiniz. İnşallah e, netleşme gözüküyor. Bakalım sonuç ne olur diyelim. İsteyenlere özel olsun arkadaşlar, bekleyenlere özel. Sonuç aşk hayatınızda özellikle yakın gelecekte sizleri neler bekliyor? Yakın gelecek aşk hayatınızda. Arkadaşlar bakın hem aşk geldi, çapa, hem anahtar, yani açılma, netleşme, başlangıç yolunuzun açık olduğunu söyledi. Hatta burada da planlarınızın, geleceğe yönelik kararlarınızın artık son raddesine gelmişsiniz. Yani sabrınızla e, dileğinizi gerçekleştireceksiniz. Özellikle aşk adına arkadaşlar. İsmin içerisinde Ç, C harfi olan arkadaşlarım da dikkat etsin ya da düşünen kişilerde. Burada size güzel seçenekler ya da e, adımın olacağını söylüyor. İnşallah yüreğinizden ne geçiyorsa gerçek olsun. Ee, özellikle önümüzdeki haftadan itibaren akışta olun. Güzel haberler ve frekansınızın yüksek olacağı, e, insanlarla iletişiminizin güzel olacağı bir dönem sizi bekliyor. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.